Amerika'nın en popüler gospel ve R and B yıldızlarından, Mariah Carey, Whitney Houston ile Faith Evans'ın destek şarkıcısı ve konuk vokalistliğini yapmış olan ünlü şarkıcı Kelly Price, koronavirüsten hayatını kaybetti. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Amerika'nın ünlü şarkıcılarından Kelly Price koronavirüse yenildi. Fakat bazı raporlara göre, ünlü yıldızın koronavirüsü atlattıktan sonra hastaneden taburcu edildiğini ve kaybolduğunu söylüyordu. Ancak Price'ın avukatı, ünlü şarkıcının yaşadığı Atlanta bölgesinde kaybolduğunun bildirilmesinin ardından Cuma gecesi güvende olduğunu söyledi ve ünlü şarkıcının koronavirüs savaşında tedavi gördüğünü söyleyerek raporları reddetti. Ailesi, T M Z'ye Ağustos ayı başlarında hastanedeyken onunla temas halinde olduklarını ve çocuklarının onu birkaç kez ziyaret ettiğini söyledi. Daha sonra, hastaneye yatırıldıktan üç hafta sonra taburcu edilmişti ki bu, ailesini çok şaşırttı çünkü hala tam olarak iyileşmediği söyleniyordu. Ancak Price'ın avukatı, şarkıcının yaşadığı Atlanta bölgesinde kaybolduğuna dair çıkan haberleri yalanladı. Ve ünlü şarkıcı Kelly Price koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdiğini söyledi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.